Evet değerli arkadaşlar, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş, hepinize selamlar. Restorantımıza doğru gidiyoruz. Karşılama kokteyllerimiz var. Evet, açık büfe serimizin on altıncı videosu olsun bu. Evet, arkadaşlarımızın eline sağlık. Gayet şık bir giriş yapmışlar. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılına yakışır bir sunum olmuş. Evet, buraya da Atatürk'ümüzün köşesini yapmış arkadaşlarımız. Evet. Bayraklarımızı da girişe asmışlar. Bir de içerideki sunumlara bakalım. Restoranlarımızı da kırmızı beyaz olarak süslemişler. Bakalım. Evet. Soğuk büfemizden, mezelerimizden devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Antalya Manavgat Side'de Dream World Hill otelimizin büfesindeyiz. Evet, kabak çiçeği dolması, biber dolma, peynirlerimiz, yine örgü peyniri, kızartmalarımız, rozbiflerimiz, zeytinyağlı sarmalarımız diye devam ediyor. Şöyle yöresel köşemize doğru gelelim. Sebzeli köftemiz. Burada bezelyemiz. Burada da tavuk güvecimiz var. Hazırlıklar devam ediyor. Evet. Evet, Antalya'nın avokadosu. Meşhur biliyorsunuz. Az sonra yeriz.
Bizim kendi bahçemizin deseniz ya müdürüm.
Kendi bahçemizdenmiş bu ürünlerde. Arnavut ciğeri.
Rus salatası, humus, çerkez tavuğu, domates kurusu. Evet, sıcak büfemize bakalım. Balık buğulama, keşkeğimiz, piliç topkapımız, kıymalı patates graten. Burada da kuzu tandırımız. Evet, pirinç pilavımız var. Burası da içli köftemiz. Yumurtalı ıspanağımız. Etli bamya yemeğimiz. Burada da levreğimiz var. Burası kızartma köşesi, patates köşesi. Evet, mantımız, kuru fasulyemiz ve makarna köşemiz. Karşıda çiğ köfte var arkadaşlar. Tabii şuradan tatlıdan önce geçelim. Evet, Türk tatlıları, şerbetli tatlılar. Burada da yaş pastalarımız, pudinglerimiz, sütlaç ve keşküllerimiz. Evet, şunlardan hiç yemedik ama çikolatalı pastalarımız, profiterolümüz, al beni yukarıları, parfeler. Evet, burada da makaronlar var arkadaşlar. Tabii ki olmazsa olmaz baklava köşemiz. Evet arkadaşlar. Tabii meyvamız da var. Meyve büfemiz. Dışarıda mangalımız var. Hazırlanıyor. Şuradan bir de havuzumuza doğru gidelim. Akşam saat altı. Otelimizden selamlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Dream World Hill'den size selamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Teşekkürler.